Tasavvuf son zamanlarda spiritüel bir maceraymış gibi anılır hale geldi. Tasavvufun derdi, tasavvufun uğraşı, amacı, kişinin bir takım manevi tecrübeler yaşaması, işte çakralarının açılması, bir takım kendi elinden kerametlerin zuhur etmesi, insanların aklından geçenlerini bilmesi gibi bir amacı var mı tasavvufun? Tasavvufun böyle bir amacı varmış gibi anlatılıyor bazılarınca. Halbuki baktığımız zaman tasavvufun tek bir derdi vardır. O da kişinin hakkıyla Allah'a kul, Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olması. Yani derviş dediğimiz zaman, sufi dediğimiz zaman biz kamil mümini anlamamız gerekiyor. Sehl bin Abdullah et-Tüsteri Hazretleri buyururlar ki, bir kişinin kendi kusurunu bilmesi, bir hatasını, bir eksiğini öğrenmesi, yerin ve göğün sırrını bilmesinden daha faziletlidir. E bugün bir takım sırları keşfetmek, görülmeyen alemleri görmek, duyulmayan sesleri işitmek için ben tasavvuf terapisi yapıyorum diyen sözüm ona binlerce şarlatan var ortalıkta. Bunlara bir takım manevi alemler açılıyor mu? Bir takım görseller elde ediyorlar mı? Bir takım duyumlar elde ediyorlar mı? Evet ediyorlar. Fakat bunun kaynağı maalesef rahmani değildir. Çünkü bakıyoruz şeriat çizgisinde değiller. Allah'ın emirleri ve yasaklarına uyma çizgisinde olmayan bir insandan zuhur eden her hal istidraçtır. O yüzden buradan söylemiş olalım ki kardeşlerimiz bu şarlatanlara, tasavvufu kendi ticari sistemlerine malzeme edenlere kulak asmasınlar.